Herkese merhabalar. Sağlıklı atıştırmalıklar tariflerinden yoğurtlu yulaf tarifiyle karşınızdayım. Sağlıksız öğünler yerine 3 dakikada hazırlayabileceğiniz ve evlerinizde rahatlıkla bulabileceğiniz malzemelerle harika bir tarif vereceğim. Malzemelerimiz 3 yemek kaşığı yoğurt, yerine süt kullanabilirsiniz. Ben ev yoğurdu tercih ettim. 3 yemek kaşığı yulaf. İçerisine omega 3 yağ asidi bakımından zengin ve sindirime iyi gelen keten tohumu da ekliyorum. Mevsimine göre evlerinizde bulunan meyvelerle süsleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı bal ve isteğe bağlı olarak ceviz, fındık gibi kuru yemişler kullanabilirsiniz. Hazırlanışına geçelim.